Teammanager des Deutschen Handballbundes
2026 Handbol Erkekler Avrupa Şampiyonası 7. eleme grubunda son maçına çıkıyor A Milli Erkek Handbol takımımız.
Spiel bestritten hat. Großen Applaus!
Almanya siyah ağırlıklı formada, milli takımımız beyaz ağırlıklı formada mücadele ediyor. İlk düdükle beraber Almanya maça hareketlilik kazandırdı. Mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz A Milli Erkek Handbol takımımıza. Köster sağ çaprazda boşluğu buldu. Ev sahibi ekip öne geçmeyi başardı. Hızlı hücum yakaladık. Doruk kaleye baktı, atış topu ağlara gitti. Doruk Pehlivan maçtaki ilk golümüzü kaydetti. Çapraz geçiş yaptı. Almanlar Fischer bıraktı Knorr. Köster sol kanat. Atış topu ağlarda. Golü atan yine Nordtuf. Doruk ilerledi, boşluğu buldu ve golü attı Doruk Pehlivan. Son 2 dakika 20 saniye. Kırgıç. Fitzke ekstra pas, sol kanat ve top ağlarda. Norduf toplamda 4. golünü buldu. Sadık Emre. Kanada pası, Görkem açıyı buldu ve golü attı. Görkem Biçer. Pasif uyarısı geldi Almanya hücumu adına. Grgic bıraktı pivota. Atış top ağlarda yine çok kolay bir gol. Witzke ağları havalandırdı. Durmuş Ali kaleyi yokladı ama Spat gol izni vermedi. O da çift haneye ulaştı bu performansıyla ilk yarıda. Sadık Emre topu aldı, pivota bıraktı ama pas arası geldi. Savunmada Lagdof'tan sol kanatta boşluk. Atış topu ağlarda ilk golünü atıyor Breschhofer. Ozan oyunda. Ozan Erdoğan orta oyun kurucu noktasında. Atış topu ağlarda Doruk Pehlivan. Üstçins merkezde şimdi. Witzke ile paslaştı Üstçins. Destek geldi. Atış topu ağlarda bomboş kaldı Köster yine. Doruk oyunda. Sadık Emre sol çapraz. Pivota pası. İlkan zor pozisyonda golü attı. Lecklein. Grgic. Pas kanada doğru. Top ağlarda. Kasten'in ikinci golü. Lecklein yine bir top kaybı yaptı Almanlar. Harun daha net bir fırsat buldu. Ve top ağlarda. Enis Harun Hacıoğlu maçtaki ilk golünü kaydetti. Son 20 saniye. Sedat kanada bıraktı. Harun merkeze döndü tekrar Sedat. Atışı top ağlara gitti. Sedat'ın toplamda 4. sayısı. Bu arada Grgic son sözü söylüyor.
Fark tekrar 18'e çıkıyor ve maç bitiyor. 44-26'lık skorla kazanan Almanya oldu. Hanesine toplamda 10. puanı yazdırdı Almanlar ve bizler de artık bu macerayı tamamlıyoruz.